Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometri ile alakalı konumuz bölgelerdeki açıların trigonometrik değerlerinden bahsedeceğiz. Ama önce 9. sınıfta öğrenmiş olduğumuz trigonometrik değerlerin neler olduğunu bir hatırlayalım isterseniz. 30 derecenin, 60 derecenin ve 45 derecenin trigonometrik değerlerini biz zaten 9. sınıfta öğrenmiştik arkadaşlar. Bunlar nelerdi? Sinüs 30 1 bölü 2'ye, kosinüs 30 kök 3 bölü 2'ye, tanjant 1 bölü kök 3, kotanjant kök 3'e eşittir demiştik. Hatta şu özellikten dolayı hani iki tane açının toplamı 90 dereceye eşitse eğer bunlardan birinin sinüsüyle diğerinin kosinüsünün, birinin tanjantıyla da diğerinin kotanjantının eşit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla 30 derece ile 60 derecenin toplamı 90 edeceği için sinüs 30 ile kosinüs 60'ın aynı olması gerektiğini. Bakın sinüs 30 1 bölü 2, kosinüs 60 da 1 bölü 2. Neden? Çünkü 30 ile 60'ın toplamı 90 olduğu için birinin sinüsü ile diğer açının kosinüsü birbirine eşittir. Yine mesela kosinüs 30 ile sinüs 60 bakın birbirine eşit. Tanjant 30 ile kotanjant 60 birbirine eşit. Çünkü 30 ile 60'ın toplamı 90'dır. Kotanjant 30 ile de tanjant 60 birbirine eşittir demiştik. Sinüs 45 1 bölü kök 2'ye veya paydasını kök 2 ile çarparsak kök 2 bölü 2'ye. Yine kosinüs 45 de aynı şeye eşit. Çünkü 45 ile 45'in toplamı da 90 derece olduğu için bunun sinüsü ile bunun kosinüsü birbirine eşit. Tanjant 45 1'e, kotanjant 45'in de yine 1'e eşit olduğunu söylemiştik. Biz bu değerleri nereden bulmuştuk arkadaşlar hatırlarsanız? Dik üçgenlerden bulmuştuk. Örneğin 30 derecenin sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantını nasıl bulmuştuk bir hatırlayalım. 30, 60, 90 üçgeni diye bir üçgenimiz vardı hatırlarsanız. Hemen çiziyorum. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Şuradaki açıya x demek istiyorum. Biliyorsunuz ki bir dik üçgende 90 derecenin tam karşısındaki kenara biz her zaman hipotenüs adını vermiştik. Buradaki 90 derecelik açıyı oluşturan kenarlara ise dik kenarlar demiştik. Açıya göre konuşacağım için açının tam karşısına düşen dik kenara karşı dik kenar, karşı dik kenar. Açının hemen bitişiğindeki dik kenara da biz komşu dik kenar demiştik. Sonra şimdi bu arada açılarımız 30, 60, 90 olsun demiştik. Bu açıya 30 derece diyelim. Bu açıya da 60 derece diyelim. 30, 60, 90 üçgeninde şöyle bir kural vardı hatırlarsanız arkadaşlar. 90 derecenin karşısı kaç birimse 30'un karşısı onun yarısı kadar oluyordu. 60'ın karşısı da 30'un karşısındakinin kök 3'ü kadar oluyordu. Yani mesela ben 90 derecenin karşısına eğer 2 santimetre dersem 30'un karşısı 2'nin yarısı yani 1 oluyordu. 60'ın karşısı da 30'un karşısındaki 1'in kök 3 katı yani 1 kök 3 oluyordu.
Ve buna göre ben şimdi 30 derecenin sinüsünü bulmak istiyorum. Peki sinüsün formülü neydi? Sinüs demek karşı dik kenar bölü hipotenüs demekti. Evet, 30 derecenin karşısındaki dik kenar. Bakın ne var karşısında? 1 var. Bölü hipotenüste ne var? 2 var. Gördüğünüz gibi sinüs 30 1 bölü 2'ye eşitmiş. Bunu buradan bulmuştuk. Kosinüs 30. Kosinüs ne demekti arkadaşlar? Kosinüsün formülü komşu dik kenar bölü hipotenüs demekti. 30 dereceye göre konuşuyoruz. O zaman 30 derecenin komşusundaki dik kenarımız burası. Yani kök 3. Hipotenüsümüz ne? 2. Bakın 30 derecenin kosinüsü de kök 3 bölü 2 olmuş oldu. Tanjant neydi arkadaşlar? Tanjantı nasıl buluyorduk? Tanjant demek karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. 30 derecenin karşısında 1 var. Komşusunda kök 3 var. O zaman 1 bölü kök 3. İşte bu 1 bölü kök 3 buradan geliyordu. Ve kotanjantına da bakalım hemen. Zaten tanjantla kotanjant birbirinin tam tersidir. Tanjant 30 1 bölü kök 3 ise kotanjant 30, bunu ters çevirdiğimiz zaman kök 3 bölü 1 olacaktır. Çünkü kotanjant demek arkadaşlar komşu bölü karşı demektir. Tanjant karşı bölü komşu, kotanjant ise komşu bölü karşı. Yani 30 derecenin komşusundaki dik kenar kök 3, karşısındaki dik kenar 1. O zaman kök 3 bölü 1'den kök 3'ü de yine buradan buluyorduk. 60 derecenin trigonometrik değerlerini bulmak istediğimizde o zaman da 60 dereceye göre konuşacağız. Yani 60 derecenin sinüsü mesela. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs demekti. 60'ın karşısında bu defa kök 3, hipotenüste 2 var. O zaman 60'ın sinüsü kök 3 bölü 2. Kosinüs diyeceğiz. Kosinüs komşu bölü hipotenüs demekti. 60 derecenin komşusunda bakın 1 var. Hipotenüste 2 var. O zaman 60 derecenin kosinüsü 1 bölü 2. Tanjant demek karşı bölü komşu demekti. 60 derecenin karşısında kök 3 var. Komşusunda 1 var. Kök 3 bölü 1 kök 3 demekti. Peki 45 derecenin trigonometrik değerlerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? 45 derecenin trigonometrik değerlerini de başka bir özel üçgenimiz olan 45 45 90 üçgeniyle bulmuştuk hatırlarsanız. Üçgenimizi bu defa 45 45 90 üçgeni yaptık. Tabi bu iki açı birbirine eşitse bu iki kenarın uzunluğu da birbirine eşittir. Yani bu ikizkenar bir üçgendir. Bundaki kuralımız da şuydu. 90 derecenin karşısı kaç birim ise diğer kenarlar onun pardon şöyleydi. 45'lerin karşısı kaç birim ise 90'ın karşısı bunların kök 2 katı kadardı. Yani 45'lerin karşısı eğer 1 1 ise 90'ın karşısı 1 kök 2. Buralar 2 2 ise burası 2 kök 2. Buralar 5 5 ise 90'ın karşısı 5 kök 2 Olması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi o zaman bu üçgene göre 45 derecenin sinüsünü bulalım. 45 derecenin sinüsü. Sinüs ne demekti? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Hangi açının karşısından bahsediyoruz? 45 derece. Hangi 45 derecenin? Hiç fark etmez. Hangisini alırsan al. Mesela ben şu 45'e göre konuşmak istiyorum. Bu 45'in karşısındaki dik kenar 1, hipotenüs 1 kök 2. Dolayısıyla bakın buradan 1 bölü kök 2 gelecek. Kosinüs 45. Kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demekti. 45'in komşusundaki dik kenar 1, hipotenüsümüz 1 kök 2. Tanjant 45. Tanjant demek karşı bölü komşu demekti. 45 derecenin karşısındaki dik kenar 1, komşusundaki dik kenar o da 1. 1 bölü 1'den 1 oluyor. Kotanjant 45 yine komşu bölü karşıdan 1 değerini bize veriyordu arkadaşlar. İşte 45 derecenin trigonometrik değerlerini de bu şekilde bulmuştuk. Bunları ezbere bilmenizde fayda var. Bunları ezbere bilirseniz soruları çok daha hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden çözersiniz arkadaşlar. Örneğin mesela böyle sorular çıktı karşınıza. Tanjant 30 neye eşitti, neye eşitti acaba? İşte bir üçgen çizeyim de işte 30 60 90 üçgeni yapayım. Tanjant karşı bölü komşuydu. Hemen karşıyı komşuya böleyim diye vakit kaybetmektense eğer ezbere bilirseniz hemen tanjant 30 1 bölü kök 3'tü. O zaman 1 bölü kök 3'ü yerine yaz gibisinden vakit kazanmış olursunuz arkadaşlar. Bunları ezberlemenize fayda var dediğim gibi. Evet, şimdi bu değerler bize sorularda nasıl lazım olacak? Hemen bunlarla ilgili bir iki örnek çözelim. Mesela birinci örneğimizde tanjant pi bölü 4 artı sinüs pi bölü 6'nın değeri kaçtır demiş. Bakın açılarımız 30, 60, 45, 100, 200 gibi derece cinsinden de verilebilir veya pi'li yani radyan cinsinden de verilebilir. Ama hiç sorun değil. Biz bu radyan cinsindeki açıları çok rahat dereceye dönüştürebiliyorduk. Bunu nasıl yapıyorduk? Pi demek 180 derece demektir her zaman. 180 bölü 4 demek arkadaşlar burası. 180'i 4'e bölersek ne yapar? 45. Yani burası tanjant 45 demek. Artı yine pi 180 demekse o zaman 180 bölü 6 ne yapıyor? Burası da 30 derece demek. Bana tanjant 45 ile sinüs 30'un toplamını soruyor. Hemen tabloma bakıyorum. Tanjant 45 bakın neye eşitti? 1'e. O zaman bunun yerine 1 yazıyorum. Artı sinüs 30 neye eşitti? Hemen bakıyorum. Sinüs 30 1 bölü kök 2'ye. O zaman bunun yerine de 1 bölü 2'ye. 1 bölü 2 yazıyorum. Ve bunların paydalarını eşitleyerek topluyorum. 2 kere 1 2, 1 daha 3. Cevabım 3 bölü 2. Ama ben bu açıları buradan ezbere bilmeseydim az önceki yaptığım gibi üçgen çizmem gerekecekti. Üçgenden bulmam gerekecekti. Tabi bunu başarabilmek için de bir de ayrıyeten 30 60 90 üçgeninin 45 45 90 üçgeninin kurallarını da ezbere bunları da bilmem gerekecekti arkadaşlar.
Evet, diğer örneğimize bakalım. Tan kare 30 demek arkadaşlar. Yani tanjant 30'un karesi demektir. Sin kare 45 demek sinüs 45'in karesi demektir. Kot 60 yine kotanjant 60'ın karesi demektir. Bu da kosinüs 30'un karesi anlamına geliyor. Biz bu kareleri şu aralara da koyabiliyoruz trigonometride. Evet, tanjant 30'a hemen tablodan bakıyoruz. Hop, tanjant 30 bakın 1 bölü kök 3'müş. O zaman 1 bölü kök 3'ün karesini alacaksın diyor. 1 bölü kök 3'ün karesi. Artı sin 45. Bakıyorum sinüs 45 1 bölü kök 2'ymiş ya da kök 2 bölü 2'ymiş. Hangisini tercih edersen. 1 bölü kök 2'nin karesini alacağım. Kotanjant 60. Bakıyorum kotanjant 60 1 bölü kök 3'müş. Bunun karesini alacağım. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2. O zaman kök 3 bölü 2'nin karesini almamız gerekiyor. Evet, 1 bölü kök 3'ün karesi nasıl alınır? 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi köksüz 3. Artı 1'in karesi 1, kök 2'nin karesi köksüz 2. 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi köksüz 3, kök 3'ün karesi köksüz 3, 2'nin karesi de 4. Paydalarını eşitliyoruz arkadaşlar. Sonra da gerekli işlemleri yapıyoruz. Bunu 2 ile, bunu da 3 ile eşitle. Bunu 4 ile, bunu da 3 ile eşitle. Ne çıkar karşına? 2 kere 1 2, 3 kere 1 3, 2, 3 daha 5. 5 bölü 6. 4 kere 1 4, 3 kere 3 9, 4 eksi 9, eksi 5 bölü paydamız 12. Peki biz bu bölme işlemini nasıl yapıyoruz? Uzun olan bölme çizgisinin üzerindekini, yani birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Birinci dediğim 5 bölü 6 çarpı ikinci dediğim eksi 5 bölü 12 ters çevir 12 bölü eksi 5. Sadeleştirmelerimiz var. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. 5 ile eksi 5 birbirine bölünürse eksi 1 kalır. 5'i eksi 5'e bölersek eksi 1 kaldı. 12'yi 6'ya bölersem 2 kalır. Eksi 1 çarpı 2 sonucumuz eksi 2 olur diyoruz. Evet, diğer örneğimize bakalım. Burada ise tanjant 135, kosinüs 300 ve sinüs 150 açılarını vermiş. Şimdi bu açılar acaba kaça eşit? Az önceki açılardan olsaydı ben bilirdim. Mesela tanjant 135 değildi. Tanjant 45 deseydi mesela ben hemen derdim ki tanjant 45 1'e eşit, 1'i yazardım. Bu değerler yine bunlardan olsaydı yazardım. Bunlar neye eşit? Arkadaşlar bunları da işte biz bileceğiz neye eşit olduğunu. Nasıl yapacağız bunları? Tanjant 135 dereceyi ben ne yapacağım?
Gerçi bu örneği daha sonra çözelim arkadaşlar. Çünkü bu açıları biz nasıl diğer açılara dönüştüreceğiz bunu biraz sonra anlatacağız. O yüzden anlattıktan sonra tekrar döneriz bu örneğe. Evet, şu örneğe bakalım. Sin kare 37 artı sin kare 53 bölü tan 18 çarpı tan 72'nin sonucu kaçtır demiş. Evet, burada arkadaşlar bakın açılar hemen dikkatimizi çekmeli. 37 derece ile 53 derecenin toplamı ne yapıyor? 90 yapıyor. Tesadüf. Bakın 18 ile 72'nin toplamı ne yapıyor? Aa, bu da 90 yapıyor. İşte bize bu açıları öyle rastgele vermemiş. Buraya 37 verirken buraya niye 51, 52 değil de 53 vermiş? Çünkü özellikle toplamları 90 olmasını istemiş arkadaşlar. Peki toplamları 90 olunca ne oluyordu? Nasıl bir kuraldı bu kural? İki açının toplamları 90 ise mesela sinüs 37 ile kosinüs 53 birbirine eşit oluyordu arkadaşlar. Toplamları 90 olan açıların sinüsü ile kosinüsü eşit oluyordu. 18 ile 72'nin toplamı 90 mı? O zaman tanjant 18 ile kotanjant 72 birbirine eşit oluyordu. O zaman ben birinin yerine diğerini yazabilirim. Mesela sinüs 37 yerine kosinüs 53 yazabilirim. Veya kosinüs 53 yerine sinüs 37 yazabilirim. Ya da istersem sinüs 53 ile kosinüs 37 de birbirine eşittir. Neticede burada da toplamlar 90'dır. Sinüs 53 yerine kosinüs 37'yi de yazabilirim. Yine mesela tanjant 72 ile kotanjant 18 de birbirine eşittir. Birinin yerine diğerini yazabilirim. Burada ben kimin yerine neyi yazayım? Mesela sin kare 37 kalsın. Şuradaki sin 53 yerine bakın sin 53 yerine kos 37 yazmayı tercih ediyorum ben. Ama siz isterseniz bunun yerine kosinüs 53 de yazabilirsiniz. Hiç problem değil. Sin kare 37'yi yazıyorum. Sin kare 37 artı bunun yerine de dediğim gibi bakın sinüs 53 yerine kosinüs 37. Yani kos kare 37 yazıyorum. Bölü tanjant 18 çarpı tanjant 72 yerine de kotanjant 18 yazmayı tercih ediyorum. Kotanjant 18. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü benim şöyle bir kuralım vardı hatırlarsanız. Özdeşlikler, trigonometrik özdeşliklerde demiştik ki sin kare x artı kos kare x daima 1'e eşittir. Buradaki açılar aynı olmak şartıyla bakın buna da x dedik, buna da x dedik. Buradaki açılar aynıysa o zaman bunun karesiyle bunun karesinin toplamı daima 1'e eşittir. Bakın 37 37. Sin kare 37 artı kos kare 37 daima nedir? 1'dir. Bölü. Yine şöyle bir kural vermiştik özdeşliklerde. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı da daima 1'e eşitti arkadaşlar. Açılar bakın her ikisi de x x. Açıları aynı olmak şartıyla tanjant ile kotanjantın çarpımı da daima 1'e eşitti. O zaman tanjant 18 ile kotanjant 18'in çarpımı da yine 1'e eşittir. 1 bölü 1'den sonucumuz 1 çıkmış oluyor.
Evet, diğer örneğimize geçelim hemen. Sinüs 3 pi bölü 2 artı 2 kosinüs 2 pi eksi sinüs pi artı kosinüs pi bölü 2 neye eşittir? Önce şu pi'li açıları biz dereceye dönüştürelim. Burası sinüs kaç derece demek arkadaşlar? Sinüs 180'i 2'ye böl 90, 3 ile çarp 270. Sinüs 270 derece demek. 2 çarpı kosinüs 360 demek. Sinüs 180 demek. Kosinüs 90. Evet, bana bunların toplamını, farkını soruyor. Arkadaşlar sinüs 270 derece kaça eşitti? Bunları yine önceki videolarımızda anlatmıştık. Hatırlarsanız birim çemberimizde yatay olan eksen kosinüs ekseni, dikey olan eksen sinüs ekseni oluyordu. Burası 0 derece, 90 derece, 180, 270 ve 360. Şöyle bir tam tur attığımızda 360 derece dolanmış oluyorduk. Sinüs 270, yani ben buradan başlayacağım. 270 derece geldim, döndüm, buraya geldim arkadaşlar. Şöyle sinüs ekseni üzerinde hangi noktadayım? Buradayım. Yani eksi 1'deyim. Çünkü buralar eksenler üzerinde burası 1 birimdi. Burası 1'i gösteriyordu. Burası eksi 1. Burası da eksi 1'i gösteriyordu. Sağ tarafa doğru 1, 2, 3 diye. Yukarı doğru 1, 2, 3. Sola doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3. Aşağı doğru da yine eksi 1, eksi 2, eksi 3 olarak gidiyorduk. Tam ortada 0 vardı hatırlarsanız. Dolayısıyla sinüs 270 eksi 1'e eşitti arkadaşlar. Artı 2 çarpı kosinüs 360 neye eşitti? Kosinüs ekseni bakın ve 360 derecelik açı 1'i gösteriyordu arkadaşlar. Bu da 1'e eşitti. Sinüs 180. 180 derece döndüm ve açım burada. Bu noktanın sinüsü kestiği nokta arkadaşlar. Sinüs eksenini kestiği nokta 0. Dolayısıyla sinüs 180 0'a eşitti. Kosinüs 90 da yine 0'a eşitti. Bu açıların hepsinin kaça eşit olduğunu zaten daha önceki videolarımızda vermiştik. Eksi 1, 2 çarpı 1, 2, eksi 0 artı 0. Bu işlemin sonucu da ne yapar arkadaşlar? 1 olarak karşımıza çıkar diyoruz. Evet ve son örneğimiz 18x eşittir pi olduğuna göre bize verilen şu ifadenin sonucu nedir? Şimdi bana 18 pi verilmiş ama soruda hep hiç 18 pi ile ilgili bir şey yok. 4x var, 6x var, 3x var, 5x var. Benim ne yapmam lazım? Arkadaşlar şunu düşünelim. Yani pi değil de 180 değil de 90 olsa. Çünkü hani toplamları 90 olan iki açının sinüsü ile kosinüsü eşit oluyordu. Tanjantı ile kotanjantı eşit oluyordu ya.
Buradaki açımız 180'e değil de 90'a eşit olsun. Belki işimize yarar, bir deneyelim. Ben bunu 90 yapmak için ne yapacağım? Pi'yi 2'ye böleceğim. 180'i 2'ye bölersem 90. O zaman bu tarafı da bölmek zorundayım. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölüyorum. 18'i 2'ye böl 9x. Pi'yi 2'ye böl 90. Yani arkadaşlar 9x 90 dereceye eşit. O zaman ben buradan ne anlayacağım? İki tane açının toplamı 90 dereceye eşit ise bunların birinin sinüsü ile birinin kosinüsü eşit olmalı. Mesela ne demek istiyorum? Burada tanjant 4x var. Burada kotanjant 5x var. Bakın 4x ile 5x'in toplamı kaç x yapıyor? 4x ile 5x'in toplamı 9x yapıyor. Yani bakın 90 derece yapıyor. Gördük mü? 4x ile 5x'in toplamı 90 derece yapıyorsa o zaman bunun tanjantı yani tanjant 4x bunun kotanjantına yani kotanjant 5x'e eşit demektir. İkisinin toplamı 90 derece yaptığı için birinin tanjantı ile diğerinin kotanjantı eşit demektir. O zaman bununla bu birbirine eşitse bunları ben sadeleştirebileceğim. Yine bakın burada kosinüs 6x var. Burada sinüs 3x var. Tesadüfen 6x ile 3x'in toplamı da bakın 9x yapıyor. Evet, şöyle diyoruz şimdi de 3x ile 6x'in toplamı da 9x ettiği için yani 90 dereceyi verdiği için toplamları 90 olan bu iki açıdan birinin sinüsü ile diğerinin kosinüsü yine eşit olmalıdır. O zaman sinüs 3x ile kosinüs 6x de birbirine eşittir. Yani arkadaşlar kos 6x ile de sin 3x birbirine eşitmiş. O zaman aynı iki şeyi birbirine böldüğünüz zaman bunu buna böldük 1, bunu buna böldük 1. Yani cevabımız 1 olmuş oluyor. Ya da isterseniz mesela tanjant 4x yerine getirip kotanjant 5x yazın. Kosinüs 6x yerine sinüs 3x yazın ama hiç gerek yok. Eşit olduğunu zaten burada izah etmiş olduk. Evet, şimdi bundan sonraki videoda arkadaşlar trigonometrik değerlerin, açıların daha doğrusu bölgelerdeki değerlerini bulmaya çalışacağız. Onları da anlattıktan sonra şu çözmediğim örneği bundan sonraki videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.